Şimdi arkadaşlar e, bu konuyla ilgili ilk sorumuza bakalım. Bize numerical değerler vermiş ama benim için o önemli değil. Bana diyor ki bir tane kütle var. beş kilogram, sıfır nokta bir kilogram ve on kilogram. Şekilde gördüğünüz gibi. Ee, bu sıfır nokta bir kilogram küçük bir kütle, zaten belli oluyor. O diyor ilk, ilk kütleye sıfır nokta dört metre, ikinci kütleye sıfır nokta altı metre yakın. Gördüğünüz gibi şekilden. Bana diyor ki sonra diyor ben diyor bunu ne yapayım diyor mesela. What is the speed of the sıfır nokta bir kilogram sphere when it's, uh, it has moved sıfır nokta dört metre to the right from the initial position? Yani diyor ki e, ilk başta beş kilograma sıfır nokta dört metre uzaktı. Sonra diyor ki ben bunu sağa doğru diyor e, to the right diyor. Ben bunu sağa doğru sıfır nokta dört metre daha ilerletirsem, yani beş kilogramla olan pozisyonu sıfır nokta dört yerine sıfır nokta sekiz olsun. on, on kilogramla olan pozisyonu sıfır nokta altı yerine sıfır nokta ikiye düşsün. Yani sağa doğru sıfır nokta dört ortadaki kütle, yani sıfır nokta bir kilogramı sağa doğru sıfır nokta dört metre ilerletiyorum. E, aradaki gördüğünüz gibi bir metre. İlk, ilk başta beş kilograma sıfır nokta dört metreydi. on kilograma sıfır nokta altı idi. İkinci durumda sıfır nokta dört metre sağa doğru giderse beş kilograma sıfır nokta sekiz, on, on kilograma da sıfır nokta iki e, yakınlıkta olacak metre olarak. Bana söyledi, ben bunları nümerik olarak çözmeyeceğim. E, ben işte e, bana diyor ki e, ben diyor bunu buradan e, alıp sıfır nokta dört metre götürdüğüm zaman tabii ki bir potansiyel enerjide değişim olacak. Ve o bana bir kinetik enerji yaratacak diyor. Parçacığın hızı ne olur diyor son durumda. Yani sıfır nokta dört metre sağa doğru gittiğindeki hızı ne olur diyor. Tekrar soruya bakalım. beş kilogram, on kilogram, sıfır nokta bir kilogram var. Ama ben böyle beş on kilogram diye bakmayacağım. Yani sıfır nokta bir kilograma M diyorum. beş kilograma elli M diyorum. yüz, on kilograma yüz M diyorum. Çünkü aradaki fark elli katı falan veya yüz katı. sıfır nokta dört met, sıfır nokta dört metre iki x diyorum. sıfır nokta altı metreye üç x diyorum. Yani beş x bir metre. Yani sıfır nokta iki metreye x düşüyor. E, hani böyle ben nümerik çözmeyi sevmiyorum. Yani normal düzgün bir hesap yapalım. <clears throat> M'li falan hesap çıksın. Yani önemli olan bizim burada konsepti anlamamız. Ee, sonra ben diyor bu parçacığı sıfır nokta bir kilogram, yani M dediğim parçacığı sağa doğru sıfır nokta dört metre ilerletiyorum. Yani iki x kadar daha götürüyorum sağa doğru. Son durumda diyor parçacığın hızı ne olur diyor. Tekrar buradan soruyu görelim. Son durumda diyor parçacığın hızı ne olur diyor. İlk başta beş kilogram, on kilogram, sıfır nokta bir kilogram sağa doğru e, sıfır nokta bir kilogram beş kilograma yakınlığı sıfır nokta dört metre, e, on kilograma yakınlığı sıfır nokta altı metre. İkinci durumda ben bunu sağa doğru sıfır nokta dört metre götürüp, yani beş kilograma sıfır nokta sekiz metre uzak, on kilograma sıfır nokta iki metre uzak olduğu durumdaki Ortadaki o sıfır nokta bir kilogramın hızı ne olur diye soruyor. Şimdi ben bunu çözerken şöyle yapacağım. Biliyorsunuz enerji korunumu, initial ve final enerjilerin birbirine korunumu olacak. İlk başta bakalım. elli M demişim, M demişim, yüz M demişim. beş kilogramı elli M, sıfır nokta bir kilogramı M, on kilogramı yüz M demişim. sıfır nokta dört metre iki x, sıfır nokta altı metre üç x. Yani kolay bölünebilsin diye yaptım bunu. Şimdi çözelim. İlk baştaki bakın ilk durumdaki olay bu. elli M, M ve yüz M, iki x aradaki mesafe, üç x de yüz M ile arasındaki mesafe. İkinci durumda e, sıfır nokta dört metre gittiği için iki x kadar daha gitmiş olacak. Son durumdaki e, olay da bu. elli metre, e, elli M'ye kilogram elli M olana dört x uzaklıkta, yüz, yüz M olana x uzaklıkta, çünkü e, sıfır nokta dört metre gitti. Ben sıfır nokta dört metre iki x demiştim. Ve bakın initial con, e, ilk baştaki durumu, son durumu. Şimdi ben burada e, son durumda gördüğünüz gibi elli M'ye sıfır nokta dört x, yüz M'ye x kadar uzaklıkta bu durumdaki e, hızı ne olur diyor. Soruyor bana M'in. Ortadaki kütlenin yani M'in. Şimdi ben buradan bakacağım. Enerji initial ve enerji final koruyacağım. İlk başta ne? E, herhangi bir hız olmadığı için kinetik enerji yok. İlk baştaki enerji bakın. Enerji initial eşittir enerji final, enerji initial eşittir U initial. Şimdi U initial'a bakalım. elli M ile M arasında bir potansiyel enerji, e, yer çekimi potansiyel enerjisi var. M ile yüz M arasında da var. Ve potansiyel enerjinin değeri neydi? Eksi G M M bölü R, aradaki uzaklık. Eksi G M M bölü R. Çünkü bunlar e, <clears throat> e, yer çekimi potansiyeli olduğu için, çekim potansiyeli olduğu için eksi olacak. O zaman enerji initial'ı yazalım bakın. Şu durum için iki x ve üç x mesafe olduğu durum için enerji initial'ı yazalım. Sonra final enerji yazalım ve birbirine eşitleyerek bulmaya çalışalım. Şimdi enerji initial'a bakıyorum. Ee, U yani enerji initial eşittir G M bölü. Bakın e, elli M ve M var. yüz M M var. M kareyi dışarı çıkarabilirim. Eksi G M bölü X'i dışarı çıkartırım. Aradaki mesafe ne? iki x. Burada üç x. O zaman elli bölü iki x artı yüz bölü üç x. Gördüğünüz gibi G M M bölü R. G M elli M, elli M kare bölü iki x, yüz M kare bölü üç x. Şuradan gördüğünüz gibi kütleleri çarpıyorum sonuçta. Burada enerji U initial eşittir eksi C M kare bölü x, elli bölü iki artı yüz bölü üç. U final'a bakalım. U final ne olacak? <clears throat> elli M'ye dört x uzaklıklarda, yüz M'ye x uzaklıklarda. Şimdi o enerji yazalım ve kinetik enerjisini yazalım. U final eşittir eksi G M kare eksi G, e, G M kare bölü x elli bölü dört. Gördüğünüz gibi elli, e, elli M kare bölü dört x. Artık aradaki uzaklık dört oldu. yüz M bölü x olacak.
Eksi G M kare bölü X elli bölü dört artı yüz. E, U initial, bakın U initial'ı yazdım. E, U initial'ı yazdım. Buradan gördüğünüz gibi U initial'ı yazdım. Sonra U, U final'ı yazdım. <clears throat> U final yazdım. Tekrar göstereyim. elli bölü dört x yüz bölü x e, m kare olacak. Çünkü ikisinin de kütlesine m dedim. Biri elli olduğu için, <clears throat> biri yüz olduğu için ama hepsi de m ile bağlantılı olduğu için m, m ile çarpınca m kare oldu. K final eşittir. E, ne olacak K final? Bakın U initial, U final. K final ne olacak? U initial eksi U final olacak. Çünkü enerji e, conservation, enerji korunumu ne olur? E, enerji korunumu ne olur? E, U initial, yani daha doğrusu e, enerji initial, enerji final, e, enerji initial U initial olduğu için enerji final eşittir U final artı K final. Buradan U initial eksi U final eşittir K final oluyor gördüğünüz gibi. U'ları buldum. Sonra K'yı da U initial eksi U final'a bakacağım. U initial eksi U final. <clears throat> U initial eksi U final. E, U final'ı öbür tarafa götürüyorum. Artı olarak geçiyor. Oradan ne gelecek bana? E, tekrar e, hesaplarsam oradan bana ne geliyor? U initial eksi U final. E, C, e, G M kare bölü X iki yüz bölü üç eksi elli bölü dört. Tekrar hesaplayalım. Burası eksi olduğu için U final öbür tarafa geçince artı oluyor ama elli bölü iki eksi olan bir şey. yüz bölü üç de eksi. Buradaki yüzü de öbür tarafa getirirsem e, ve payda eşitlersem iki yüz bölü üç gelecek. E, buradan o zaman U initial, bakın U initial ve U final yazdıktan sonra ikisinin farkına bakacağım. E, U initial eksi U final, o da eşittir K final eşit zaten. Yani potansiyel enerjilerin farkı kinetik enerji eşit. Buradan G M kare bölü x iki yüz bölü üç eksi elli bölü dört. Buradan payda eşitlersem sekiz yüz bölü on iki, yüz elli bölü iki, altı yüz elli bölü on iki. Buradan K final ne olacak? altı yüz elli bölü on iki G M kare bölü X. Dediğim gibi X, X sıfır nokta iki metre. M dediğimiz şey de sıfır nokta bir kilogram. Onları yerine yazabiliriz. Oradan kinetik enerji bir bölü iki M V kare altı yüz elli bölü on iki G M kare bölü X. Buradan V'yi de direkt ikileri sadeleştirin. M M'lere götürün. V eşittir altı yüz elli bölü altı. G, e, burada tabii bir tane kütle hatası yapmışım. G M kare değil G M olacak bu. E, G M kare değil G M olacak. Hatta onu e, burada düzelteyim. Çünkü M gitti. M gittiğine göre orada e, M kare olmaz. M olur. Onu da sizin yanınızda düzelteyim. Arada böyle şeyler olabiliyor. E, o yüzden yap-, e, yapabilecek bir şey yok. E, şimdi o zaman V'yi de buradan bulmuş olduk. Peki sorunun e, genel haline tekrar bir bakmak istersek ne yapacağız? Ona bir bakalım. Sorunun genel haline bakmak istersek. <clears throat> Bana bakın. E, soruyu dediğim gibi gördük.
sıfır nokta dört metre, sıfır nokta altı metre, beş kilograma sıfır nokta dört metre, on kilograma sıfır nokta altı metre uzaklıkta. Ben bunları nümerik hesaplamak istemediğim için sıfır nokta dört metre iki x, sıfır nokta altı metre üç x dedim. Yani sıfır nokta iki metre x dedim. Şimdi bu böyle bir mesafede duruyor. Şekilde gördüğünüz gibi. Sonra ben diyor sıfır nokta bir kilogramı sağa doğru ne sağa doğru sıfır nokta dört metre yani iki x kadar kaydırdığımda parçacığın hızı ne olur diyor. Yani kütlenin hızı ne olur diyor. İlk, ilk koşulda durum bu. İkinci koşulda durum bu. İlk başta e, herhangi bir şekilde kinetik enerjisi olmayacağı için U initial, E initial, E final, E initial eşittir U initial. Burada U initial'ı yazarım. E, U initial eşittir eksi C M, e, eksi G M kare bölü X elli bölü iki artı yüz bölü üç. Çünkü gördüğünüz gibi e, G M M bölü e, aradaki mesafe iki x. elli M'ye M, M kareyi dışarı çıkardım. X'e dışarı çıkardım. elli bölü iki geldi. U initial'ı yazdım. U final'ı yazdım. İlk baş <clears throat> ikinci durumda elli M ile olan uzaklığı dört x'ti. E, yüz M ile olan uzaklığı x'ti. Burada E final'da yazalım. U final'ı. Eksi C M kare bölü x elli bölü dört artı yüz. Çünkü e, yüz M kare bölü x. M kare bölü x'i dışarı çıkardığım zaman yüz. Şimdi enerji neydi? U initial e, E, E initial E final eşit U, e, U initial yani E initial eşittir U initial olduğu için yani ilk enerji U sadece potansiyelden geliyor. İkinci durumda potansiyel artı kinetik enerji ikisi birbirine eşitse e, kinetik enerji neye eşit olur buradan gördüğümüz gibi? U initial eksi U final. Burada U initial eksi U final yazarsak G M kare bölü x iki yüz bölü üç eksi elli bölü dört, o da altı yüz elli bölü on iki çıkacak. Buradan kinetik enerji kinetik enerji işte altı yüz elli bölü on iki G M kare bölü x. E, buradan da e, bir bölü iki M V kare altı yüz elli bölü on iki G M kare bölü x. Sizin yanınızda düzelttim gördüğünüz gibi V eşittir altı yüz elli bölü altı G M bölü x oldu. Bu iyi bir potansiyel enerji, kinetik enerji eşitliğiyle çözebileceğimiz e, basit bir soru oldu. Şimdi bundan sonraki belli sorularımız hep e, kuvvet veya ivme hesaplamadan gelecek. E, kuvvet veya yer çekimi ivmesi hesaplamadan bir takım integrasyon yöntemleriyle çözebileceğimiz sorular olacak. Şimdilik e, bu soruyla ilgili çözebileceğimiz şeyler bu kadar.